Bugün sizlerle yeni gelen spoiler'a bakacağız. Bakın şimdi. Biraz olabilir. Evet. Şimdi burada da orijinal şeyler var. Burada bunlar gelmiş ama alacağımı sanmıyorum. Bunlar çok tatlı gelmiş. Ben bana oluyor mu? En son alacağım. Daha çok istediğim bir şeyler varsa almaya alacağım ve tek param var. Ben bunları çok iyi alırım. Evet, ben şu pantolonu göz diktim. Çok güzelmiş. Cidden aldım. Arkadaşlar ben para biriktireceğim ve bunların hepsini alacağım. Çok mutluyum. Bunlar hep paraya satılıyor. Allah'ım. Şu saçı kesinlikle almam gerekecek. Saç çok, çok güzel. Bu saç da çok güzel. Neyse, diğer güncellememize bakalım. Diğer güncellememizde bunlar var. Bu tavuk var. Tavuk diyorum. Bu kel kartal mı? Bu şey olmasın. Ben bunu horoza benzetmiştim. <clears throat> Ay çıktık. Neyse. Baştan böyle bir bakalım. Başka yenilikler var mı? Aa, bu gelmiş. Başka çok yenilikler var. Bakın ayı var. Var var. Bu geldi ama bu gelmişti. Spoiler gelmeden önce bunu koymuşlar. Ben almayacağım şimdi. Gereksiz. Sonra bunlar vardı. Bu biraz kısa olacak. Ay, alacağım. Aldım yanlışlıkla. Almayacağım arkadaşlar. Bak. Bak zaten kart değil. Tamam. Sonra oluştu. Kulüp evi var. Kulüp evi var mıydı bilmiyorum. O yüzden söyledim de bir elması bunları satıyorlar. Klasik de satılıyordu ama dükkana getirmişler o yüzden gelsin diye. Burada bir sarı motor getirmişler. Hepsini almaya çalışacağım ama almadıklarım varsa üzgünüm. Bu plastik gelmiş, bu gelmiş. Sonra bu vardı, bu da vardı. Yani gösterdiklerim ev, çipet yumurtası, PKX Plus, X Plus ve özel teklif PKX Plus Turbo atabiliyor. Bu da süper hipermiş sayıları. Burada da 5 lira ada dosyası. Burada klasik. Bu kadardı videomuz, biraz kısa olduğu için özür dilerim. Ben aldığım zaman yine video çekerim. O yüzden çok endişelenmeyin. Hadi bye bye.